Neyi?
Hak yemez yıldızı.
Hak yemez. Hak yemez Mehmet.
Onu insanların takması güzel değil mi?
Masada en hakkaniyetli puanı kullan ben kullandım diye düşünüyorum. Herkese eşit.
Herkese mi? Hiç kimseye verdiğin puandan pişmanlığın yok değil mi?
Herkese karşı e, pişman değilim. Bence herkes hak ettiği puanı aldı. Sadece ben hak ettiğim puanı almadım. E, bütün arkadaşlarımdan, sizden, e, hiç kimseden hak ettiğim puanı almadım.
Katılıyorum. Maalesef öyle oldu.
E, ilk gün diye belki bilmiyorum ama
Kabul de ettiler sana az puan verdiklerini aslında.
Ee,
Yani
evet, hepsi kabul
evet.
bir iki kişi kabul etti.
etti. E,
Zuhal Hanım evet yani.
Mehmet Bey'e sadece Makbule Hanım haksızlık etti.
günün sonunda final
Yoksa gerçekten çıkardı ürün beşlik de altı olmazdı.
siz de haksızlık ettiniz. Dolma mı, dolma mı, dolma
Ben e, Aydan Hanım'a haksızlık ederdim. Arada bir puanlık fark yoktu.
siz yukarıda dediniz ki e, dolma ekşi olur, acı olur dediniz.
Ne dedim? Ya yukarıyı niye buraya taşıyorsunuz?
Ben dolmamı zaten akşi, yukarıda dolma ekşi ve acı
Bir saniye. Hangi ne zaman yukarıda?
Ay Mehmet Bey yukarıda ne konuştuğumuzu masaya böyle sunuyor bize ya.
olur dedi.
Mehmet Bey konuşacak bir şey bulamıyor bence, o yüzden yapıyor bunu.
Ben olanı söylüyorum.
Gerçekten.
Ben anlatayım bir. E, dolma ekşi ve acı olur dedi.
Anla.
Bu arada kaç
Evet.
Dolmanın olması gereken şey o dedi.
dakika oldu?
Ben de dolmamı ekşi ve acı yaptım.
Evet.
Ama dolmamı beğenmediler.
Hayır, ben dedim ki kuru biber patlıcan dolması bol salçalı, baharatlı, acı, ekşi ama ben dedim et kıyma koymam.
Evet. Ben de öyle yaptım.
Genelde lahanam, yaprağım vardır, karışık
E, Mehmet de öyle yaptı.
Tam tarif et, tam tarif ettiği gibi yaptım.
yaparım. Gördük, tabakta et yok.
Yok, sizinkisi
Sadece kuru biber
Ama bir ama et
çok
patlıcan.
koyacağım
<clears throat>
lapaydı.
demedim ki ben.
Mehmet Bey çok lapa olmuştu. Yani zaten hayır tencereyi de
Zaten do arkadaşlar ben size pilav yapmadım ki tane tane olsun.
Eklemesi lazım.
Ben size dolma yaptım. Dolma yani
Ama zeytinyağı pilav, şey zeytinyağı dolma biraz öyle pişer.
hayır
yani dolmayı o şekilde yaptım.
Ama Zuhal Hanım,
Pişmesi o şekildedir.
Vallahi bence dolmasında pek bir sorun yoktu.
patlamıştı.
Siz be aman da iyi misiniz Makbule Hanımcığım?
İyiyim iyiyim canım benim.
Heyecan var tabii.
Evet. Doğrucu Mehmet Bey.
Ben doğrucuyum.
Hak yemez Yıldız Hanım. <clears throat> Sinirli Tolga Bey. Siz kendinize bir lakap buldunuz mu?
Kend, kendi gününü oynayan
Ben daha bulamadım kendime bir şey.
Geldik gidiyoruz bulamadık.
Aydan Hanım.
Yani
Evet.
Aydan Hanım da güzel güzel takılıyor, puanlarını da aldı.
<laughs> herkes buldu kendini.
Bakalım.
Vay.
Bakın e, ben yapabilmiştim ki puanımı aldım.
Ama şimdi Aydan da kalkıp kim size, kimseye aa çok haksızlık etti diyebileceğimiz bir puan da vermedi.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Yani çünkü
Ben bir şey, herkes...
İşte e, göremedik maalesef.
herkes zaten bu haftanın bu haftanın parlayan, bir konuşabilir miyim canım?
Acaba e, tabii tabii.
Bu haftanın parlayan yıldızı beş puandı zaten.
Evet.
Zaten herkes aynı puanı verdiği için hani bir işte bir tane dört gördük hiç görmememiz gereken yerde Mehmet'te. Ondan da pişman oldum Makbule. Ama onun dışında zaten herkes beş verdi. Bir
Evet.
Evet. Son
tane yediği de Aydan'da gördük.
Ama
son pişman
Ben ben bir şey söyleyeyim.
Aydan Hanım'a fırsat gelmedi işte.
son pişmanlık fayda etmez ama Makbule Hanım.
İyi bir menü.
Ben Aydan Hanım'a bir şey sormak
Değil mi?
Ne için?
istiyorum.
Hadi gel Makbule Hanımcığım başlayalım.
Mehmet Bey'e verdiğiniz
Ee, Tolga Bey'e beş puan verdiniz dün. Bana da...
Afiyet olsun. Çok affedersin. Bunları bir tadalım. Dört tane ürün var. Bir de bunları yiyeceğiz. Bir de bunları yorumlayacağız. Finalimiz de var.
Tamam.
Birazdan o konuya tekrar döneceğiz. Eline sağlık.
Öyle kim hazırsa. Aydan seninle başlayalım canım. Nasıl buldun? Anlat tek tek. İsimlerini biliyorsun değil mi yemekte?
Evet evet.
Takıldığın bir şey olursa Makbule ablaya sorabilirsin.
Tamamdır. Ee, batık. Doğru.
Banık.
Banık.
Banık. Ee, çok kuru olmuş ve tuzsuz bence. Bayağı bir kuru olmuş.
Evet, bir tık tuzu olabilirdi.
Evet. Ee, patates salatasının içerisinde de farklı bir tat geliyor bana. Onu algılayamadım açıkçası. Ee, hı hı.
Kuru soğan var, salatalık turşusu var, yumurta var, e, patates var, mayonez var, yoğurt var ve biraz da turşu suyu var.
Yani ne bulduysam koydunuz. Belki de turşu suyu.
Ama bunun içeriği bu yani.
Belki de turşu suyu bu kadar ağır yaptı. Ee, yumurta.
Hiç de ağır olmamış Aydan Hanım.
Tamam. Ee, yumurta da çok sıvı olmuş. Bir tık daha olabilir miydi katı? Hani e, şu an bana gelen çok sıvı.
Bunun içinde de mi mayonez var?
Bilemiyorum.
Bir tık, bir tık.
Yumurta ezmesinin. Bunda mayonez var, yumurta ezmesinde mayonez var, patates salatası mayonez var, bir de lahana parede mayonez var.
Evet.
Ve üçünde de yumurta var değil mi? Doğru değil mi?
Bu, evet, bunu yumurtayla kızarttım zaten.
O yumurtayla kızarttı. Bu yumurta ezmesi, bu yumurtalı patates salatası, bu
Hı.
Onda
lahana parede de mayonez var. Hepsinde de mayonez var.
Evet.
Buna yumurta koymadın mı?
Hayır.
Keşke koysaydınız.
Aa, keşke
Oldu mu?
Yani emek emek harcamadan hepsini koymuş.
koysaydın hazır bulmuşken. Yumurtaya can veren Allah.
Evet.
Nasıl emek? Hepsini tek tek yaptım.
Emek harcamadan bir ürün
Peki, Aydan
Emek olur mu?
hepsini koymuşsunuz, evet.
devam et canım.
Ee, ekşili yoğurtla mı yaptınız e, havuç taratorunuzu?
Hayır.
Bir ekşilik geldi bana. Ee, bilemiyorum neden. Bir de sarımsağı fazla geldi.
Süzme yok.
Ee, bir de şunu söyleyeceğim. Başlangıç ana yemeğe hazırlıktır. Bir böyle mideyi ferahlatmaktır. Bu kadar yumurtalı ürünler kullanmamanız gerekiyordu.
Peki, yumurta ezmesinde cıvık mı dedim?
Çok cıvık Zuhal Hanım, yani çatala gelmedi.
Cıvık dedin.
Ağzımdan düştü.
Ama onu kesip domates ile peynir ile birlikte yiyeceksiniz.
Öyle yaptım. Yok, az önce öyle yedim de düştü.
Yedi yedi öyle yedi. Peki.
Domatesi tavada hiç öldürmediniz mi? Birazcık pişirmediniz mi?
Onu, bunun tarifi böyle yani, pişirmedim. Siz de o gün bütün bütün koymuşsunuz domates sosunu öyle.
Şimdi sizi eleştirmeyeceğiz. Bugün sizi eleştiriyoruz. Sizin yaptığınız ürünleri e, konuşuyoruz.
Ama ben de savunacağım herhalde, cevap vereceğim Mehmet Bey.
Bir gün önceki günü söylemenizin bir anlamı yok. Hatta iki gün önceyi. Siz kendi yemeğinizi savunun.
E siz hala birinci günde kendi gününüzden bahsediyorsunuz.
Ama bana haksızlık yaptığınız için ben sürekli bunu dile getiriyorum.
Hı? Ay sürekli bir tek ben mi yaptım?
Ama haksızlık yaptınız siz bana.
Herkes size beş verdi.
Siz herkese haksızlık
Siz dört verdiniz.
Tamam, oraya girersek çıkamayız.
yaptınız ama.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Devam et Mehmet lafa girmişken.
Ben konuşayım. Zuhal Hanım <clears throat> yumurtayı beğenmedim. Ee, zaten soğuk.
Hangisini?
Özür dilerim.
Hepsi yumurtalı ya, isim ver.
Evet.
Tamam.
<laughs> Rica ederim.
Domates üzerinde yumurta. Üzerine parmesan. Ee, yumurtayı yumurta soğuk olduğu için beğenmedim.
Ama
Ben yumurtayı sıcak tercih ederim.
domatesde hiçbir tat almadınız mı?
Sıcak gelmesi gerekiyor. Ee, domatesiniz zaten çiğ.
Başka şeyler de var.
Bence birazcık bunu tavada öldürmeniz gerekiyordu. Bir diğer de e, karabiberi keşke dağıtarak atsaydınız. Bir tarafa atmışsınız. Ağzım yandı karabiberden, yoğunluğundan. Bakın isterseniz.
Evet ben.
Görüyor musunuz? Bunun da sıcak gelme, yani bir tık daha sıcak, yani taze kızarılmasını isterdim. Tuzu eksik, zaten kıyması da pişmemiş gibi duruyor. Çanağınızın sadece çanağını beğendim. O da hazır yufka değil mi?
Evet.
Tamam. Ee, bunu tüm atmışsınız. Soğan tüm yenmez. Bilmiyorum. Ben sevmiyorum. Bu, bu, bu şekilde olmamalıydı yani.
Evet, o soğanın ne işi var o göstersin.
Kaç, içinde kaçmış o.
Resmen bir tane soğan koymuşsunuz buraya.
Açmış mı? Bir ka- göster yani kaçmış derken ko
Fark etmemişim, evet.
Şöyle göstereyim.
Uy.
Soğan.
Bir tüm soğan var.
Bir baş soğan var orada.
Yani sadece çanağını
Oo.
Ama bir tek orada o gelmiş.
beğendim burada. O da incecik.
Orada da var bir tane.
O da hazır yufka. Burada var.
Hazır yufka.
Burada var.
Pancarın orada da var. Lahananın.
Ee, bir turşu suyu, bir hazır turşu mu kullandınız? Kendinizin turşu.
Hazır turşusu.
Hazır hazır.
Hazır turşu. Yani o tadı da aldım.
Ee, arkadaşlar da hazır kullandılar.
E ne yapsın, hazır turşu mu kuracaktı?
Evet.
Yok canım.
Ya tadını sevmedim sadece.
Bu
Tadını sevmedim hazır.
Tadını sevmedim.
kadar olmaz.
Hani ben hazır, biz hazır turşu yemiyoruz.
Turşu mu kuracaktınız dediniz ya. Ona ben yok canım dedim. O kadar da değil dedim yani.
Ona dedim turşu kuracak hali yok dedik de. Hazır turşu suyu mu acaba fazla geldi?
Ee, ha, öyle geldi çünkü çok tat aldım onu.
Peki.
Ee, şey havuç hmm, havuç taratorumuzun içerisinde çok fazla sarımsak var. Bu da beni hoşnut etmedi, sevmedim. Teşekkür ederim.
Lahana fare miydi o, neydi?
Lahana pare de beraber ürün zaten sevmedim.
Fare fare. Evet Yıldız.
Diri kalmış zaten. Şurada göstereyim.
Zuhal Hanım, tabak bana çok ağır geldi. Damağım değişsin diye biraz çökelekle tereyağı alıp yedim böyle. Sadece banık, o da dört dörtlük değil de tuzsuz. Fena değil diyeyim. Diğerleri için üzgünüm. Gerçekten yorum yapmak bile istemiyorum.
Ay, hepsine baktınız mı?
Baktı baktı.
Yemin ederim baktım, niye bakmayayım?
Estağfurullah tabii ki canım.
Olmamış.
Dörtlü ittifak, herkes anlaşmış gelmiş, herkes beğenmemeye gelmiş.
Hayır, ben
Siz keşke
Yani
öyle biri değilim.
yapabilseydiniz, bu kadar yumurtayı koymasaydınız.
beğenilecek bir şey olsa beğeneceğiz de.
Neden bu kadar yumurta koydunuz? Yani sadece bunları yapabiliyorum diye bizim karşımıza bunları mı çıkarttınız?
Hayır, hayır yapabiliyorum diye değil
Onu anlayamadım.
Makbule
yani.
E tabii ne bulduysanız koymuşsunuz ama.
Hanım eleştiri kabul etmiyor. Keşke bu başlangıçta iki tane olsaydı, daha böyle dediğim gibi sade.
Hafif.
Baydı beni yumurtalar, çok ağır geldi.
Kesinlikle katılıyorum. Son kez Tolga'yı da dinleyeyim.
Yani e, kadın budu köfteye benzettim açıkçası.
Evet, o versiyona benzer
Hmm, evet öyle öyle
Evet,
zaten.
doğru doğru.
kadın budu köfteye benzettim.
Pirinç yok içinde bir herhalde.
Evet.
E, tuzsuz ve çok
İrmik var bunda.
İrmik mi?
Yok mu irmik?
içi kuru.
Yok yok irmik yokmuş.
Yok tabii.
Hmm.
Evet.
Domatesin üzerindeki karabiberler zaten vesaire, buna söylenecek aslında pek bir laf yok.
Tam bir fiyasko.
Yanlış anlamayın. Bir tek benim beğendiğim e, havuç tarator birazcık açıkçası beğendim. Havuç taratorunuz güzel olmuş gibi. Ama bir bütün olarak alırsak tabii ki değil. Patates salatası bildiğimiz patates salatası. Dediği gibi soğanlar bu şekilde çiğ konulmaz. Birazcık daha farklı bir şey yapabilirdiniz. Bu şekilde de olmazdı.
Doğranmamış.
Elinize sağlık. Benim yorumum bu kadar.
Yani bende de var büyük büyük soğan.
Ben ben bir şey daha söylemek istiyorum. Siz aşçılık yapmıştınız değil mi
Yani büyük iri iri doğranıyor bunun
Şey
Makbule Hanım?
içine.
verelim bunları.
Bunun içine.
Teşekkür ederiz Makbule Hanımcığım, eline sağlık.
Aslında çok emek verirmiş. Saygı gösteriyorum ama olmamış. Her emeği de şimdi güzel diyemeyiz.
Seçim o kadar yanlış ki. O kadar yanlış
Evet, hepsi
Karma
yani o kadar olur.
birbirinden
karışık, evet.
Ben çok şaşkınım.
bağımsız.
Çok şaşkınım. Bu kadar yumurta, Ağır.
Mayonez.
Yani onda mayonez, onda yumurta, hepsinde yumurta Makbule Hanımcığım ne
Mayonez ağır.
Gerçekten zor yutabildim.
yaptın? Hepsinde mayonez, hepsinde haşlanmış yumurta. Çok ağır. Yani bir başlangıç tabağı için şu kıymalı banık güzel bir seçim.
Evet, çok ağır. Gerçekten ağır.
Kesinlikle.
Başlangıçta sıcak.
Yoğurtlu bir şey yanında.
Evet.
Bunun yanına yoğurt olabilirdi bir.
Yanına da bir tane yani ya patates salatasını seçseydin ya şu lahana pareyi yapsaydın. Hem sebze var hem mayonez. Ama niye bu kadar yumurta? Yani kimle oturdunuz, karar verdiniz menüye bakın kendin.
Kendim ya, kimse yok.
Keşke konuşsaydınız birileriyle, fikir teatisinde
Siz
Peki bu ara sıcak olarak olabilir miydi sizce?
bulunsaydınız.
Ara sıcak olarak değerlendirebilir mi?
Olabilirdi.
Bence ara sıcak gibi geldi bana.
Yani her şey
Başlangıç
Her
var zaten.
biraz
Ama
şey var.
Ara
yine o
<laughs>
ağır geldi.
soğuk, ara sıcak, soğuk başlangıç, sıcak
şu
Evet, başlangıç.
Çok geldi, evet.
başlangıç hepsi bir tabakta.
Karışmış hepsi.
Zuhal Hanım, şu iki seçim kesinlikle yanlış. Şu ikisi daha böyle
Ama peki şey düşünemedin mi Makbule Hanımcığım? Sen herkesten daha tecrübelisin, üstelik de profesyonel olarak aşçılık yapmış bir insansın.
sekiz sene.
Bu kadar yumurta ağır olur diye düşünmedin mi?
Gerçekten acaba aşçılık yaptınız mı? Ben bundan da şüphe ettim şu anda.
sekiz sene yapmış ya.
Yani ama evet evet biliyorum, hatırladım da yani
Gürbüz Bey öyle dedi. Hatırlamıyor musunuz?
Makbule Hanım asla yorumlara gelmiyor yalnız.
ben şüphe ettim.
Öflüyor, pöflüyor.
Cevap da alamadım ama
Şüphe ettim yani.
Cevap da pöflüyor, pöflüyor yani.
neyse. Ama insan düşünür yani bu kadar yumurta ağır olmaz mı? İnsanlar eleştirmez mi?
aynen.
Yani yufkanın üstünde patates salatasını da anlayamadım.
Kokuyordu. Zuhal Hanım kokuyor.
Çok kokuyor.
Patates salatasına en azından yumurta koymasaydı.
Gerçekten yani şimdi hem burası sıcak, hava da bir yandan denk geldi.
Ağzım da yandı karabiberden.
Yani karabiberler,
Allah'tan şu ikramlığı koymuş. Çok teşekkür ediyorum.
Onu bilerek koymuş.
Ya hepsinin günü geçtiği için grup kurmuşlar yani. Sanki kendileri mükemmel sofra çıkardılar.